Merhabalar. Xantafe Chemical Tarım'ın Yönetim Kurulu Başkanı Erol Günalan. 3 yıl öncesine kadar tamamen yurt dışından gelen EDDHA şelatlı demiri 3 yıldan beri ülkemizde yerli olarak üretmeye başladık. Türkiye'mizde yaklaşık yıllık 5000 tonluk bir kapasitesi olan bu ürünün 750 ton kapasiteyle yaklaşık %25'ini biz sağlıyoruz. Yakın bir gelecekte de bu kapasitenin tamamına hitap edecek şekilde fabrikamızı büyüteceğiz. Özel bir teknolojiyle üretilen ürünümüz tüm Türkiye'de, ayrıca Avrupa'da, Orta Doğu'da ve Balkanlara ihracını yapmaktayız. Halihazırda Afganistan, İran, Yemen dahil ihracatlarımız başlamış durumda. Diğer bölgelerde de bağlantılarımız devam ediyor. Hatta büyük bir Alman firmasına da ihracat aşamasına geldik. Yaptığımız çalışmalarda Ar-Ge çalışmalarımızı tamamlayıp laboratuvarımızda kendi ürünümüzün kendi analizimizi artık yapabiliyoruz. Bu da Türkiye'de ilk defa biz bu ürünün analizini yapabiliyoruz diyebilirim. Ürünün kalitesini başından sonuna kadar kendimiz kontrol edebiliyoruz. Şu anda organize sanayide 3000 metre kapalı, 2000 metre açık olan tesisimizde 2 kimyager, 22 personel, 4 de idari olmak üzere 3 vardiya olarak çalışıyoruz. Ar-Ge çalışmaları tamamlandıktan sonra demirin dışında başka üretimlere de girebileceğiz. Şelatın bakırlısı, çinkolusu, manganlısı, kalsiyumlusu olan üretimler de yapacağız. Bu ürünler ilk defa bizim tarafından üretilecek. Dünyada halihazırda da yok. Mevcut durumu korumakla birlikte gelecek son 3 yılda 2025'e kadar personel sayımız 50'ye, kapasitemiz de toplam Türkiye kapasitesinin en az %70'ini karşılayacak, yani 3500 tonu karşılayacak şekilde kapasitemizi arttıracağız. Şu ana kadar çiftçilerimizin, üreticilerimizin bize verdikleri desteklerden dolayı herkese teşekkür ediyorum.